Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Irelia oynuyoruz. Gördüğünüz gibi ruh dövüşçüsü Irelia kostümünü aldık ve onunla oynuyoruz. Ee, Challenger Elo'dayız. Bakalım neler yapacağız bugün. Ee, inşallah güzel bir maç olur. Sezonun bitmesine de çok az bir zaman kalmış arkadaşlar. beş gün mü yazıyordu, dört gün mü ne? Evet, iki Challenger var takımımızda. Kostümü neden ruh dövüşçüsü aldık? Çünkü sizlerin yorumu sayesinde bu kadar çok yorum geldikten sonra ben de bu kostümü aldım. Bir de şöyle bir yorum geldi. Bir Bambi, iki sen mükemmelsiniz, akıyor video. Bambi ve ben mi?
Adamsın Quram.
Adamson Bambi.
Neyse arkadaşlar. Ee, bir de kostüm için yorum yapan arkadaşlar vardı. Şu an göreceksiniz yorumları da. Bu yorumları atan kişiler maalesef çekilişimize katılamadı. Çünkü arkadaşlar Cuma günü saat beşten sonra attılar bu yorumları. E, siz Cuma günü beşten sonra atmadıysanız çekilişe katılmışsınızdır ve e, sizin kostüm çekilişlerinizi videonun sonunda yapacağız. Arkadaşlar videoyu geçmeden bir like atarsanız beni çok memnun edersiniz. Bana çok güzel destek olmuş olursunuz. Atan atmayan herkese şimdiden teşekkür ederim. Haydi maçımıza başlayalım. Yani Irelia dediğim gibi çok çok böyle önceden oynadığım bir şampiyon değil. Son zamanlar oynamaya başladım ama abi çok sardı be. Gerçekten çok sardı. Ve şimdi de sizin dediğiniz gibi ruh dövüşçüsü Irelia kostümünü de aldık. Bakalım neler yapacağız. Çok zevkli bir maç bizi bekliyor gibi geliyor. Çünkü karşımda Aatrox'u gördüm. E, Aatrox varsa hard bir kapışma olacak gibi duruyor arkadaşlar. E, açıkçası öyle çok çok şey oynamayacağım. Korkak oynamayacağım. Aatrox'u parçalayacağız diye düşünüyorum. Ama e, biraz bizim için sıkıntı yaratabilir. Bakın şöyle atladım, vurdum adama. Minyon'dan aldığım Q'dan sonra adama Q atacağım arkadaşlar bu şekilde. Anca öyle dalabilirim. Şöyle bakın. Evet, adam iki oldu. Biraz çıkacağım. Yine güzel takası girdik adam iki olmasına rağmen. Şunu da şöyle düz vuruş attım. Güzel abi. Yani süper bir maç yapacağım sizlere arkadaşlar. Şöyle. Evet. Hemen gördüğünüz gibi e, ilk Q'sunu dodge'layacağız abi bu şekilde. Adam Q'sunu attığı gibi biz de Q'muzu atarsak onunkini yemeden böyle arka tarafına geçmeye çalışacağız. Şurada var mı totemin? Yok. Evet, orada bir minyon kaybedeceğim. Olsun. Bunun hırsını, acısını birazdan çıkartacağım kanka senden. Evet arkadaşlar, e, tahmin yapabiliriz. Sizce videonun sonunda kaç kill alırım? Bunun tahminini şimdiden yaparsak.
Güzel olur. Şimdi hemen hemen durdurup yazın arkadaşlar yorumlara. Şöyle bakın vurdum. Stacklendi şu an. Hemen bakın adam Q'sunu da kaçırdı orada ama iki tane vurdu. Sert vurdu. Hızlı vurdu. Bizim için sıkıntı yaratabilir. Bakın Vi geldi. Hemen şuradan can çalacağım. Şöyle bakın can çalıyorum şu an. Oynayabiliriz aslında bunu ama e, şöyle bir deneyeyim. Evet, kule hasar vurdu derken bastım bariyerimi, çıktım. Çok da zorlamaya gelmez arkadaşlar. Şurada hemen şöyle bir base alalım. E, süre yetmeyecek galiba. Aynen şöyle bozdum, bir daha aldım. Çünkü süre yetmeyecek. O scatter çıkmayacaktı arkadaşlar. Tamam, bu scatter buraya ala koysun. Biz hemen base'den gelelim. Bu arada e, Aatrox'a karşı e, ne yapabiliriz? Üçlü bitirdikten sonra mahvolmuş çıkabiliriz abi.
I mend unsung melodies and unbeaten rhythms.
Mahvolmuş işimize yarar. Aatrox base aldı. Burayı biraz soğutacağım arkadaşlar. Biraz frizleyelim bakalım koridorumuzu. Şöyle hemen vurduk.
Stay ready when there is no need to get
Güzel. Burada iki minyon kaybetse bizim için yeterli olur. Evet. Birini kaybetti ve ikincisini de kaybetti. Gördüğünüz gibi bu şekilde frizledik. Adamı iki minyon geriye düşürdük ve biraz sinirle üstüne ben de şöyle stackleniyorum burada. Gel bakalım diyorum. Şöyle vuracağım kanka sana. Evet, onu tutturamadık. Tuttursak güzel olacaktı. Q'm gelirse bir daha oynamak istiyorum. Şöyle gireceğim. Güzel. Tamam. Bu şekilde kapışacağız adamla. Ah lan, o tutsaydı var ya. O tutsaydı çok güzel şeyler olacaktı. Var mı burada bir şeyler? Yok.
and honest.
Tamam. Mid'e gidelim abi. Bakın mid'de Wukong var. Bana doğru gelecek. Abi geliyor bana doğru. Gel bakalım oğlum, neredesin? Aynen burada, gel oğlum. Çok güzel. Hemen şöyle E'mi de açacağım. Süper. Gördüğünüz gibi arkadaşlar killimizi aldık. Bu şekilde güzel bir başlangıç yaptık.
Remember when I danced I dance on your
E, killimizi aldıysak e, bundan sonra daha da hızlı bir şekilde oyuna girişeceğiz abi. Hemen şuradan atlayacağım. Aatrox'a da vurarım şöyle. Hiç korkum yok kanka senden. Kapışacağız Aatrox ölümüne. E, güzel hasar vuruyor. Güzel damage çıkartıyor ama sıkıntı yok abi. Yani burada base almayacağım arkadaşlar. Çünkü adam scatter'ı da açtı. Yapacak bir şey yok. Adam sizi bu şekilde tutuyorsa siz de tutulacaksınız. Ee, şöyle hem giriyorum bir yandan hem de dodge'lamaya çalışıyorum. Şöyle bir daha girdim. Hasar vursun, önemli değil. Yani base almak istiyorum. Ama adam burayı çok hızlı ittiriyor. Vi geliyor. Aslında burayı oynayabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Bakın burada şey kazacağım.
Tamam. Geleceksin. Gel bakalım Vay. Tamam, çok güzel. Attım ultimi de. Evet, flash geldi. Tamam, flash kolu geldi. Boş ver. Boş ver. Boş ver abi. Hem flash geldi hem ultisini açtı. Gerek yok. Bakın orayı yine seri ittiriyor. Eğer şu an base alırsam minyonumu kaybedeceğim kuleye. En az iki minyon arkadaşlar. Hatta üç bile kaybedebilirim. O yüzden burayı hemen ittiriyorum. Ardından şimdi base alıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir minyonumu kaybetmedim. Aatrox'a karşı da bir üç yüz gold öne geçmiş bulunmaktayız. Hemen tekrardan koridorumuza gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç minyon kaybetmedim.
The Enchanted Ensemble and Ocean Dragon have spawned.
Üçlüyü bitireceğim. Ardından mahvolmuşu bitireceğiz. Ve karşımızda hiç kimse duramayacak. Sadece izleyin arkadaşlar. Nasıl oynadığımı izleyin. Bakın Aatrox oraya doğru gitmek isteyecek. Ben şuradan stack'imi kasacağım ve ben de geleceğim ardından. Bakalım şu an dört stack'im. Hemen dalmam gerekiyor birine. Aatrox'tan şöyle stack'imi kaybetmemek için daldım. Bu Orianna'yı yüzde yüz kesmemiz lazım. Hemen geliyorum. Flash attı. Ben de flash atacağım. Çok güzel.
Enemy slain.
Vi'de kaldı ama olsun. Devam edeceğiz abi. Devam edeceğiz. Burada fight aramayacak adamlar tabii ki.
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
beş kişiyiz çünkü orayı. beş kişi oynuyoruz arkadaşlar. E, bende kaldı bu arada büyülü grup. Hemen şurayı şöyle açacağım.
The Enchanted Ensemble has been summoned in the Baron lane.
Direkt açtım hiç beklemeden. Gördüğünüz gibi. Çünkü hemen kuleyi almak istiyorum. Bir yandan da şuradan da scatter'ı açtım. Abi çok iyi oldu burası.
The enemy team has slain the dragon.
Gerçekten bu beni inanılmaz öne geçirecek. Hem bende kalması hem de scatter açması. Artık maçı taşımamız gerekiyor. Artık maç bizim kollarımızda. Eğer bu saatten sonra maçı taşıyamazsam bana yazar. Şöyle Aatrox'a stacklenmiş bir şekilde atladım. E, bunu kaçırmasaydım güzel olabilirdi ama ben bunu keser miyim? E, çok zor oldu şu anda. Q'muzla şöyle bir kalkan oluşturduk kendimize. Bir dakika. Şöyle bir place. Şöyle bir place. Tamam. Çok güzel. Hasarım süper. Şuradan can alacağım. Abi süper. Tamam, bariyerim de var daha. Çok rahat abi. Çok rahat. Çok rahat. Abi süper oldu. Ee, gerçekten çok güzel plays yaptık burada. Adam bizi yakalayamıyor. Aslında şöyle baktığımızda bakın hem üçlüyü çıktık. Ardından mahvolmuş çıkacağım hemen. Ee, şeyi çıkmayı düşünmüyorum. Zaten karşıda bizi bozacak çok bir şampiyon yok arkadaşlar. O yüzden e, Civa bekleyebilir. Çok güzel oldu bu arada arkadaşlar. Süper oynamadık mı? Bence süper oynadık. Bu şekilde Aatrox, işte Darius, bu adamlar sizi çekiyor, sizi zıplatıyor falan. Bunları çok güzel bir şekilde dodge'layabilirsiniz. Şuraya gelirsek bu arada aynen bize koşuyorlar. Çok güzel. Vur abi buna, vur abi. Bu hayat ölmek zorundasın sen. Hayda bizi çekti. Tamam bir dakika şöyle abi bu sefer zıplattı. Acayip uyuz oldum Blitzcrank'e. Gel oğlum buraya, öleceksin.
Middle turret is under attack.
Tamam. Şöyle bir vuracak. Aslında kuleyi alsalar benden. Tamam. Bir daha çıkacağım. Ulan öldün lan sen. Hop.
You are on a killing spree.
Çok güzel abi.
Abi çok güzel. Hemen buradaki kuleyi alacağım. Zaten Aatrox orayı ittiriyor. Oraya yetişemem. Vi oraya gidiyor gerçi ama şöyle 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 çok güzel. Çok hızlı bir seri bir şekilde gördüğünüz gibi. Ee, burada Wukong bana atladı. Şöyle çıkacağım. Bariyerim var. Bastım bariyerimi. Q'la devam. Çok güzel abi. Wukong kill de bizde kaldı. Şurayı iteceğim bu arada. Burayı alayım ben. Şöyle aldım. Çok güzel. Samira bana geliyor. Ee, mahvolmuşumu bitirebilirim. Şuradaki minyonları almak istiyorum ama öncesinde bir erik yiyeyim şuradan arkadaşlar. Ondan sonra minyonları e, alacağım ve mahvolmuşu çıkacağım abi. Sonra herkes işte bizi e, şey yapacak arkadaşlar. İşte buranın kralı biz olacağız sonra. üç sıfır üç oldum zaten. sekiz K oldum. Aatrox beş buçuk K'da kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki buçuk K diff attık. Mahvolmuşu da çıktım. Of aman Allah'ım. Aman Allah'ım neler oluyor. Karşıda sadece Orianna var arkadaşlar şey olarak, A P olarak. O da sıfır üç. Bize vuramıyor. Zaten Orianna'yı tekleriz şu an. Hiçbir sıkıntımız yok. Ee, büyü direnci çıkmamıza da gerek yok. Hemen gidelim şöyle. Yani çok zorunda kalırsak. Ama geldim. Çok güzel. Şimdi kimden başlayalım? Hemen şöyle araya girdim. Attım. Çok güzel. Biri aldım. Onu almak istiyorum ama yok yok yok. Biraz çıktım. Q'm var aslında ama çok da zorlamak istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Şöyle şurada stack kasacağım arkadaşlar. Bizim Vi girdi bu arada. Orada bir şeyler yaptı. Güzel. Stack'imi kastım. Bu kuleyi almak için şöyle biraz girebiliriz. Güzel. Alabilir miyim? Şöyle çıktım bir tur. Tamam, tutacağım onu. Çok güzel. Kule altı. Aslında Q atsam keserdim ama çok da kulenin içine girmek istemedim. Adamlar çıkartmaz çünkü bizi oradan derken gördüğünüz gibi Jorke'ye yaptıklarını bize yapacaklardı. O yüzden mantıklı bir hareket olmuş gibi oldu arkadaşlar. Bu adam gelecek mi? Gelirse keserim bu arada ama bu şekilde manyak bir koşu yapıyor üstüme. Arkasında da kimse yok arkadaşlar. En yakın Aatrox var. Bu Blitzcrank bu kadar hızlı koşamaması lazım. Bakın geliyor bana. Tamam. Şöyle bir oynamak istiyorum açıkçası. Beni bırakmayacak. Sıkıntı oldu burası. Bariyerim var. Şöyle basacağım. Abi manam yok. Manam yok. Blitzcrank öleceksin oğlum. Gel lan buraya. Bir de flash atıyor. Bir dakika. Zıpladı oradan. Q'm var. Çok güzel. Abi süper kestim. A- abi ya manam olsa arkadaşlar. Bak çok ciddi söylüyorum. Manam olsa orada Orianna'yı zıplarım. Onu keserim. Oradan Aatrox'a zıplarım. Ama manam yok maalesef. Manam olmadığı için burayı sadece Blitzcrank'i kestik. En azından onu kestik. Şu Orianna'nın cana bakın ya.
Abi gerçekten manam olsaydı orayı çok güzel oynayacaktım. Sırf manam olmadığı için kaybettim. Ama güzel yani. Skorumuz da güzel. Onu abi çok iyisiniz be. Çok güzel kesmediler mi arkadaşlar? dörtte dört attı Jorkimiz. M V P'liye doğru koşuyor adam. Doğru dedim bu arada. M V P'liye doğru koşuyor arkadaşlar. Biz de beş bir üç yüz. M V P ben ya da Jorki olacağız büyük ihtimal. Çok önemli iki adayız bu konuda. Hemen şurada gideceğim. Minyonları keseceğim. Ee, yine wave'den geri düşmemek lazım arkadaşlar. Şöyle kestim güzelce. Tamam. Var mı buraya gelen? Aynen öyle. Wukong bekliyor. Hemen duvarın içinden geçip bize combo yapmayı düşünüyordur. Şöyle tutalım onu. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada Irelia'yı çok sevmeye başladım. Yeni sezonda da Irelia'yı açıkçası kasabilirim. Ee, Rakan kasıyordum. Rakan'ı çok hızlı bir şekilde top elliye soktum. iki günde elli maç atmıştım Rakan'la. Gerçekten Rakan'ı da çok sevmiştim. Ama onu bıraktım. Şimdi Irelia'ya bağlandım. Ee, Irelia oynuyoruz gördüğünüz gibi. Yeni sezonda Irelia, Rakan, Kata karışık ortaya mix bir şeyler gelebilir arkadaşlar derken bunu keseceğiz. Şöyle Q'mu attım. Çok güzel, bu kill bende kaldı. Ee, biraz Samira gelse aslında ona da zıplamak istiyorum. Arkası çok doldu. Şöyle Wukong'u bir daha tuttum. Girdim. Çok güzel. Wukong kestik. Bariyerim hala duruyor. Bu arada bariyerime güvendiğim için giriyorum arkadaşlar. Yoksa girmem. Bir de Nami'miz var arkamızda. Ona da güvendiğim için. Şuradan bir stack alabilirsem. Çok güzel. Şuradan. Şuradan. Sen öleceksin. Lan. Tamam. Kestim. Çık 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 çık. Bak flash atıyor. Sırf amacı beni kesmek ama ulaşamıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? O flash'ı falan hepsini beni kesmek için attı aslında. Neyse. <laughs> Abi eyvallah ya. Tamam mı? Eyvallah. Gerçekten eyvallah. Hiçbir şey salmadı adam bize. Yani ne minyonlardan can çalmama izin veriyor. Her hem ona vuruyor hem gidip hediye yiyor. O yüzden base'imizi aldık. Uyuz oldum abi çünkü. Ee, gördüğünüz gibi Zeke'nin ahengini çıkabiliriz arkadaşlar. kırk e, zırh veriyor. Ee, zaten dediğim gibi büyü direncine gerek yok. Şurayı da hemen itelim. Bekliyorum Q'mu. Stack kasabilmek için arkadaşlar. Stack kasabilmek için bekleyeceksiniz minyonları. Abi ben burayı çok güzel oynarım. İzle. Hop çok güzel. İlk kill aldım. Devam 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 devam. Devam. Şuraya doğru atladım şöyle. Hem Samira'dan kaçtım hem de Blitzcrank'i kestim derken gel bakalım oğlum Samira. Öleceksin. Çok güzel. Onu da E ile aldım. Bunu da aldım. dörtte dört geldi. Aatrox bana doğru koşacak mısın? Evet koşmuyor. Aatrox kesiyorlar. Abi Aatrox nereye gidiyorsun be oğlum? Buraya gel ya. Pentamı ver lan. Oğlum gitti lan, adam gitti ya. Bana doğru gel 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 gel, duvardan atlayayım sana. Yok abi adam gitti harbiden arkadaşlar. Gitti kuleye öldü bile. İnanılmaz inanılmaz.
Gerçekten inanılmaz. Ee, ben böyle bir karaktersizlik görmedim arkadaşlar. Adam bize penta vermemek için gitti. Kuleye öldü. Ee, siz olsaydınız yani ne yapardınız arkadaşlar? Bunu da yazın.
Your team has slain Baron Nashor.
Bakın Irelia penta başlığım gitti. Şu an ayar oldum. Ee, yapacak bir şey yok. Şu itemi bitirmek istiyorum. Gelin. Orianna'yı keseceğiz abi. Acımızı senden alacağız. Şöyle ultimi bastım. Aim'i de tutturamadım ama olsun.
You're godlike.
Tamam. Gördüğünüz gibi hızlı. Gördünüz mü arkadaşlar? Tekleme hızını gördünüz mü? Başka bir şey demek istemiyorum. Şu kuleyi de alacağım. Evet, alayım.
Enemy slain.
Alayım. Çok güzel. Evet.
Enemy turret destroyed.
Artık ahengi çıkabiliriz. Onu da çıktıktan sonra beni kimse tutamaz derken adam yardım istedi benden. O yüzden geri döndüm.
Ally slain.
Yanlış anlaşılmasın. Şöyle keseceğim bunu.
Enemy slain.
Çok güzel. Ama bir dakika.
Enemy double kill.
Süper.
Ally slain. You're legendary.
Abi ezan okunuyor.
Double kill.
Elhamdülillah.
You're legendary.
Allahu Ekber. Bir dakika.
Ace.
Şu camı kapatacağım. Yoksa inanılmaz ses geliyor arkadaşlar. Evimiz caminin yanında olduğu için. Kuleyi de aldım.
Enemy turret destroyed.
Şurayı çok güzel. Oyna oyna oyna. Abi süper. Hemen flash atmam lazım.
Enemy turret destroyed.
Çok güzel. Flash atmasaydık ölmüştüm. Abi gördünüz mü? Adamı kule altı Orianna'yı arda arda iki defa kestik kule altında.
Perfect. You're legendary.
Ha, bir, neredeyse adam base'de kesecekti onu nasıl satayım.
Enemy turret destroyed.
Hemen şu artık ahengi çıkayım. Tamam. Neredeyse iki item bitirecektim base'e gittiğimde. on altı K olmuşum. En yakın rakibim o altı K diff atmışım arkadaşlar. Rakipten on beş bir altı oynuyoruz. Gerçekten çok güzel bir e, play yaptığımı düşünüyorum. E, sizlerin de like'ını istiyorum arkadaşlar. Daha fazla Irelia videosu gelsin istiyorsanız onu da yorumlarda belirtin. İstediğiniz şampiyon varsa da belirtin. Zaten sezonun sonu geldi. Büyük ihtimal istediğiniz şampiyonları atacağım. E, çünkü genelde işte trollemeyi istemem arkadaşlar. Takımın trollemesini istemem. E, o yüzden mesela şey dememiştim bu sabah arkadaşlar. Kata'yı destekli oynamayı denedim. Ama e, siz yan hesabımda yapmamı böyle biraz şey yaptınız.
Slain the dragon.
İşte bu elo'da ben şöyle yaparım böyle yaparım falan. O yüzden Challenger elo'da denedim. on beş K kastım. Geri kalan herkes on K kasmıştı takımda ama yine de kaybettik.
Enemy turret destroyed.
Çünkü adamlar e, benim trolleyeceğim düşün. Diyorum ki aga taşıyacağım oynayın. Ama oynamıyorlar arkadaşlar. Buraya girmeyeceğim bu arada. Şöyle bir yokladım sadece. İşte adamlar oynamıyor arkadaşlar. Kata'yı gördüğü gibi destekli. Challenger'ı hemen bırakıyorlar oyunu. Şurayı şöyle alacağım.
You're legendary.
Çok güzel. Buraya devam edebilirim aslında. Var mı bana gelecek? Şöyle bir deneyeyim bakayım. Çok güzel. Elle herkesi tutturdum bu arada. Devam abi. Q'mu da attım attım.
Double kill.
Uuu, abi gördünüz mü?
You're legendary.
Çok o kadar seri oynadık ki.
Enemy slain.
Bir dakika. Bir dakika bunu da kesebilir miyim?
Enemy slain.
Gel bakayım oğlum buraya.
Ally slain.
Şöyle bariyerim var. Lan bariyerimi basamadım.
Enemy double kill. Shut down.
Neyse maçı kazandık. Sonda failledik abi, bariyerimi basamadım. Bassaydım ölmez miydim acaba arkadaşlar?
Victory!
Bence her türlü ölmüştük.
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, öyle katayla şey çekemiyoruz arkadaşlar. Yani çekebilsek emin olun çekeceğim ama A D carry'm mesela şeye gelmedi. Lane'e gelmedi. Direkt mid'e gitti adam trollemek için. Çünkü benim troll olduğumu düşündü. Yani çekecektim ama olmadı dediğim gibi arkadaşlar. E, o zaman şöyle bir ne kadar hasar vurduğumuza bakalım. Skor farkına, diff'imize bakalım. Ardından çekilişimize geçelim. Gördüğünüz gibi. Evet, M V P'yi bize verdi bu arada. Jorke vermemiş. Tabii Jorke ne yaptı bilmiyorum. Fazla takip etmedim. Bir ara dörtte dört atmıştı. Biz de penta atacaktık. Biz de dörtte dört attık. Jorke ne yapmış? on yedi on iki oynamış. Biz de on yedi iki sekiz oynamışız. yirmi beş skora katkımız var. Gayet güzel. Aatrox'a yedi K diff atmışım. Onun dışında kırk dört K damage'im var. Çok fazla. Gayet güzel arkadaşlar. Eminim siz de beğenmişsinizdir. E, Aatrox'a da güzel diff'imizi koyduk. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. O zaman hemen çekilişimize doğru aktarayım sizlere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, çekilişle beraberiz gördüğünüz gibi. Şimdi YouTube yorumlarına gelen e, çekiliş için ben de varım yorumlarının içinden bir kişiyi seçeceğiz. Gördüğünüz gibi burada bir dünya kişi var. Tabi bunu böyle rastgele veya bir şekilde seçmeyeceğim. Çünkü hak girer arkadaşlar. Buradan e, şimdi siz nasıl seçeceğimizi göstereceğim sizlere. E, buradan paylaş diyeceğiz arkadaşlar. Paylaş dedikten sonra buradan bağlantıyı kopyalayacağım ve gördüğünüz gibi şöyle bir site var arkadaşlar. Şu reklamı kapattım. Bu siteye arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde filtreledim. E, şimdi YouTube linkimi koyduğumda buradan filtreleyecek benim için. Gördüğünüz gibi bu yorumları alacak. Ve ondan sonra buradan bir kişi kendi seçecek. Ee, yani güvenilir arkadaşlar bence. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bakın burada bir kişiyi seçini yaptık. Güzelce filtreledik. Buraya on bir yazacağız. Gördüğünüz gibi doğrulama da istiyor bizden. Ee, şu şekilde arkadaşlar. Yani güzel bir site olduğunu düşünüyorum. Çünkü yüz doksan küsür yorum gelmiş ve bir tane adam otuz kırk tane yorum yapmış. Ee, onunkileri mesela bir tane kabul etti. Filtreledi. Ondan sonra kalan yorumları da onları da filtreledik. O zaman hazırsak start verelim. Bastım abi. Bakalım kim kazanıyor arkadaşlar. Ve boom, kafa yorumlar kazanıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çekiliş için ben de varım yazmış ayrı bir şekilde ve bizden istediği bir kostümü kazanacak. Kafa yorumları hemen arkadaşlar şöyle basacağım şimdi üstüne. Hop, gördüğünüz gibi şu şekilde nickini falan her şeyini görüyorum abi. E, kafa yorumları dediğim gibi e, şu anda yorumlara bekliyorum. Ya da aynen yorumları bekliyorum abi. Oradan bana mailini yazsın. Mailden de oyundan ekleşiriz. İstediği kostümü atarım. O zaman diğer çekilişimize geçelim. Evet, diğer çekilişimizde karşınızda arkadaşlar. Herkese hazır mısınız dedikten sonra herkesten hazırız. Evet yanıtını aldık ve çekilişimizi başlatacağız. Arkadaşlar Ee, bu arada tuttuğum sayı üç yüz on sekiz arkadaşlar. Sizlere bunu şimdiden peşin peşin söylüyorum. üç yüz on sekiz sayısını tuttum. Telefonumu sessize aldım çünkü inanılmaz ses geliyordu klavyeden. E, birden beş yüze kadar bir sayı tutacağım demiştik ve bu sayıyı ilk söyleyen kişiye istediği kostümü atacağım arkadaşlar. Bakalım ilk kim bilecek? Tuttuğumuz sayı da üç yüz on sekiz arkadaşlar. Şöyle yazıyorum. Kostümü veririm. Evet, yazdık. Yarışma abi üç yüz o, ne oluyor lan? Lan yazmama adamlar başladı direkt kanka üç yüz on dokuz dedi adam. Bu arada üç yüz on sekizi tutmuştum arkadaşlar. İlk söyledi. Bakalım ilk kim bilecek? üç yüz on sekiz, üç yüz on dokuz yazdım. Neyse. Ee, arkadaşlar bu arada videoyu hızlandırırım. Çünkü, e, hemen bilinecek bir şey değil. E, ben ilk bulan olduğunda videonun hızlandırılmışını, e, artık şey yaparım. Evet arkadaşlar, şu an videonun hızlandırılmış halini izliyorsunuz bu arada. üç yüz on sekiz yazan, e, olmadı. Yani bayağı bir uzun sürdü. Yukarıda zaten dakika görüyorsunuz. otuz beş oldu, otuz altı oldu, otuz yedi oldu, otuz geçe başlamıştık. Tamı tamına ne kadar sürdüğünü görüyorsunuz. İnanılmaz uzun sürdü. üç yüz on dokuz diyen oldu, üç yüz yirmi diyen oldu, üç yüz on üç, üç yüz on diyen oldu ama üç yüz on sekiz diyen çıkmadı. Ve, e, bu şekilde uzun sürdü. Ta ki kırk üçüncü dakikaya kadar böyle. Ve üç yüz on sekiz geldi. üç yüz on sekiz hemen şöyle üstüne basayım kaybolmasın. Oraya ojeli bir şey attık. Evet, kazanan gördüğünüz gibi iyi isimli arkadaş oldu. Doğru cevap yazdım. Doğru cevap geldi. Tamam abi, sakin olun. üç yüz on sekiz yazıyor şimdi herkes. Deminden beri tamı tamına on üç dakikadır bekliyoruz arkadaşlar. otuz geçe başladık. kırk üç dakikayı, yani on üç dakikadır arkadaşlar. kırk üç geçeye kadar sürdü yarışma. Hem ben kafayı yedim hem siz kafayı yediniz. Gerçekten sonunda söyleyen biri oldu. Yani birden beş yüze kadar tüm sayıları söyledi arkadaşlar. Hem de üç ile üç beş kere falan söylediler aynı sayıyı. Yani aynı sayı söyleniyor, sonra bir daha söylüyor, bir daha söylüyor, bir daha söylüyor. Kafayı yedim gerçekten ama sonunda üç yüz on sekizi söylediler arkadaşlar. Gerçekten gördüğünüz gibi şunu da bir şöyle tümünü sil mi diyelim, yasaklayalım mı lan bunu direkt. Adam küfür etmiş arkadaşlar. Küfür edemezsin lan buradan. Adamı gönderdik. Evet, üç yüz on sekizi söyleyen arkadaş geldi ve ona da kostümünü vereceğim arkadaşlar. Yani sizlere şöyle gösteriyorum kısaca kim kaç yorum yapmış, kaç geçe yaptıklarını zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Başka bir üç yüz on sekiz yok zaten. Olsaydı söyleyen falan zaten itiraz ederdi. Gördüğünüz gibi inanılmaz uzun sürdü bu arada. Tamı tamına on üç dakikadır takip ediyorum biri üç yüz on sekizi söyleyecek diye. Çok uzun sürdü arkadaşlar. Yani bunu izleseniz video kırk dakika falan olacak. O yüzden bakın burada başlamıştı. Ya dedim ki birden beş yüze kadar sayı. Adam direkt üç yüz on dokuz yazdı. Kanka neredeyse birinci saniye biliyordu. Ama üç yüz on sekiz demedi. üç yüz on dokuz dedi.
O yüzden yapacak bir şey yok. Ee, arkadaş ne zaman alacağım yazmış. Onu da e, özelden şöyle yazalım hatta. Oyundaki nickini yazsın bize. Ona da kostümünü verelim. YouTube yorumlarında çekiliş için ben de varım yazan kafa yorumlar kazanmıştı. O da yazsın yorumları. Onun da kostümünü verelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.